Merhaba sevgili 5. sınıflar. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi 164 ile 171. sayfalar arasındaki Türkçe ders kitabımızın cevaplarını vereceğiz sizlere arkadaşlar. Burada Hacivat ve Karagöz adlı parçamız var biliyorsunuz. Önce hazırlık çalışmalarımız var. Bu 3 tane hazırlık çalışmalarının cevaplarını verelim sizlere. Ekranda da görüyorsunuz. Eğlenmek ve hoş vakit geçirmek için neler yapıyorsunuz diyor. Birinci cevabımız genellikle bilgisayar oyunları oynuyorum, müzik dinliyorum, bisiklete biniyorum. Arada bir de arkadaşlarımla dışarıda dolaşıyorum şeklinde cevaplayabilirsiniz. Ayrıca bu videonun altında linkler var. Diğer derslerinizin kitaplarının çözümleri var o linklerde, tıklayın, onları da izleyin. Bu arada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İkinci sorumuz, etrafımızda yapmacık konuşan kişiler var mı? Bu kişilerin konuşması sizi nasıl etkiliyor diyor. Çevremizde bu tarz konuşmalar oldukça fazla var. Bunlara hiç hoş karşılamadığım için onlarla pek konuşmam, onlardan uzak dururum şeklinde cevaplamışız. Üçüncü sorumuz, Hacivat Karagöz oyunları ile ilgili araştırma sonuçlarınızı arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Cevabımız Hacivat Karagöz oyunu kimin tarafından düzenlendiği bilinmemektir. Evet, anonimdir arkadaşlar bu. Yani kişisi belli değildir. Hacivat ve Karagöz aynı zamanda nedir? Bir gölge oyunudur bildiğiniz gibi. Ben hızlı geçiyorum. Siz videoyu durdurarak yazın. Peşimden gelmeye devam edin. Ben birinci etkinliğe geçiyorum. Burada kelimeler ve kelime gruplarının anlamlarını sözlükte bulunup yazınız. Münasip kelimesi var. Konak kelimesi, alay etmek ve halt etmek kelimesi var. Bunları gördüğünüz gibi kırmızıyla cevaplarını yazmışım arkadaşlar. Siz de bu cevapları yazın ve videonuzu durdurun, yazın. Gelmeye devam edin. Ben hızlı geçeceğim. Hepsini okumama gerek yok. Zaten yazılı burada. Uygun olan, yerinde olan demek müsait. Konak ise bir avlu içinde etrafı çevrili birkaç katlı ve çok odalı büyük gösterişli ev. Alay etmek ise birinin bir durumunu, kusurlu durumunu veya eksik bir yönünü küçümseyerek eğlence konusu yapmak. Halt etmek ise uygunsuz, yakışıksız davranmak ya da yakışıksız, uygunsuz konuşmak denir halt etmek. Bu kelimeleri, yani yukarıda söylediğimiz kelimeleri birer cümle içerisinde kullanınız ve defterinize yazınız denmiş arkadaşlar. Bu oyun benim için münasip, münasip kelimesi için. Arkadaşım konakta yaşıyor. Herkes sınıftaki arkadaşla alay etti. Böyle davranarak iyi halt ettin. Evet, kırmızıyla yazdıklarım, belirttiklerim istenen kelimeler, diğerleri ise cümle arkadaşlar. Ben geçiyorum bir sonraki etkinliğimiz. Üçüncü etkinliğimize siz videoyu durdurarak yazıyorsunuz tabii ki. Pardon, ikinci etkinliğimiz.
A seçeneğinde Hacivat Karagöz'e ne öğretmek istiyor? Kibar konuşmayı öğretmek istemektedir. 2. Karagöz Hacivat'ın sözlerini doğru anlıyor mu? Hacivat bu durumun karşısında Karagöz'e nasıl davranıyor? Karagöz söylenenleri doğru anlamadığı için Hacivat ona doğru öğretmeye çalışıyor, doğrusunu söyletmeye çalışıyor değil mi? 3. Karagöz Hacivat arasında geçen konuşmalarda en çok beğendiğiniz bölüm nedeniyle açıklayınız diyor. Karagöz'ün evet efendim, münasiptir efendim, evet efendim demesini beğendim. Çünkü çok komik gerçekten, sürekli aynı şeyi tekrar ediyor. Gerçekten komik olmuş orası. B seçeneğine geçiyoruz. Okuduğunuz metinle ilgili iki soruyu yazınız. Arkadaşlarınızdan cevaplarını isteyiniz. Karagöz neden her şeyi yanlış anlıyor? Birinci sorum. Hacivat ne yapmak istiyor? Bu da ikinci sorum. Siz de istediğiniz kadar soru çıkarabilirsiniz. Çok sayıda soru var. Devam ediyorum. Üçüncü etkinlik. Arkadaşlar ben okumayayım ya. Siz videoyu durdurarak şu şekilde yazın. Ben okumama çok fazla gerek yok. Sadece kırmızı yerler cevaplardır. Diğerleri de zaten kitabınızdaki sorulardır, etkinliklerdir. Üçüncü etkinlik A ve B seçenekleri var. Bunları yazın. Dördüncü etkinlik, kibar olmak insan ilişkilerinin için önemlidir. Günlük hayatta örnekler veriniz diyor. Bize karşı kibar davranılmasını istiyor isek, içek yazmışım kusura bakmayın. İstiyor isek biz de karşımızdakine kibar davranmalıyız. Konuşmanız kibar ve seviyeli bir şekilde sürdüğü sürece karşılıklı güven duygusu artacak, saygı artacak. Arkadaşınızla hep kibar konuştuğunuz zaman bizi daha çok sevecek, daha saygı gösterecektir. Örnek olarak öğretmenlerimize karşı saygı göstermeliyiz, onlara kibar konuşmalıyız değil mi? Siz yine videoyu durduruyorsunuz, ben geçiyorum. Okuduğunuz metinde yola çıkarak Hacivat ve Karagöz'ün kişilik özellikleri. Hacivat saygılı, görgülü ve kibar arkadaşlar. Oldukça kibar biridir. Karagöz ise alaycı ve görgüsüzdür. Biraz dalga geçiyor değil mi? Dalgacı, alaycı ve görgüsüz bir kişiliğe sahiptir Karagöz. Bu beşinci etkinliğimizin cevabı. Altıncı etkinliğimizde kelimeler verilmiş. Çok yaşa, geçmiş olsun, hoşça kalın, eline sağlık, günaydın. Bu kelimelerden birini seçerek kelimeleri kullanarak duruma uygun bir konuşma hazırlayın. Ben geçmiş olsun kelimesini seçtim. Siz istediğiniz kelimeyi seçip bir şeyler yazabilirsiniz.
Son günlerde sınıfımızdaki herkes hastalanmaya başladı. Onlara iyi dileklerimizi belirtip geçmiş olsun demeliyiz ki onlar da biz hastalandığımız zaman bize aynı şekilde davransınlar. İnsanlar birbirine karşı saygımızı, sevgimizi bu şekilde güçlendirebiliriz değil mi? Elimizde geldiği kadar karşılıklı kibar davranışlarda bulunmalıyız. Bu sayede onlara da örnek olmuş oluruz. Yani hasta olan kişilere geçmiş olsun demeyi ihmal etmeyelim. Her zaman aklımızda bulunsun. Siz de istediğiniz o kelimelerden birini çok yaşa ya da hoşça kalın ya da eline sağlık, günaydını seçebilirsiniz. Geçiyorum 7. etkinliğimize. Bir boşluk verilmiş arkadaşlar. Metni yay yani ayracı kullanımına dikkat ederek okuyunuz diyor. Metin var biliyorsunuz. Fatma Mehmet'in bir diyaloğu var. B seçeneğinde ise cümlede boş bırakılan yeri doldurunuz. Yukarıdaki metinde yay, ayraç niçin kullanılmıştır? Hangi amaçla kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Olayların gerçekleştiği alan hakkında bilgi vermek için değil mi? Evet, duygulu alan hakkında, yağmurlu sağ sallar, yumruğunu sağa sallar. Evet, olayların gerçekliği alan hakkında duygulu ne kadar güzel. Çocuklar bir süre gökkuşağını heyecanla, hayranlıkla bakarlar. Evet, nerede, nasıl yaptıklarını. Mesela kırlık bir alan, evet şurayı soruyor aslında. Kırlık bir alan şurayı arkadaşlar ayraç içerisinde verilmiş. Şurası gördüğünüz gibi şurayı sormaktadır bize. O da nedir? Geçtiği alan hakkında nerede geçtiğini gösteriyor bize. 8. etkinlikte boşluk doldurma soruları var arkadaşlar. Kırmızıyla verilenler ve gördüğünüz gibi boşluklara yazılması gereken kelimeler. İş boşluklarımız da şu şekilde. Birinci boşluğa su ısıtıcı, ikinci boşluk derin dondurucu, 3 dizüstü bilgisayar, dördüncü boşluk etkinlik, 5 lokanta, 6 hesap, 7. boşluğa saldırgan kelimelerini yazıyorsunuz. Bu şekilde, evet şu şekilde durdurayım. Ekranda tamamı görünüyor gördüğünüz gibi. Siz de videonuzu durdurarak, bu arada reklamlarımız çıkarsa reklamları da birer tane reklama da tıklamayı unutmuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, geçiyorum. B. Yazılarınızda, konuşmalarınızda kullandığınız kelimelerin Türkçe olmasına dikkat ediyor musunuz? Örnekle açıklayınız. Dikkat ettiğim söylenemez çünkü günümüzde sosyal medyanın da etkisiyle herkes bu şekilde konuşuyor. Örneğin objektif kelimesinin yerine tarafsız kelimesini pek kullanmıyorum şeklinde yazmışım. Sizde birçok kelime var. Cep telefonlarınızda konuşurken, mesajlaşırken çok değişik yabancı kelimeler kullanıyorsunuz biliyorsunuz. Onlardan birini örnek verebilirsiniz.
9. etkinlik. Yukarıda kelimeler verilmiş. Aşağıdaki kelimeleri inceleyip ilgili soruları cevaplayınız. Yukarıdaki kelimelerin hangi ünsüzle bitmiştir? Bu ünsüzlerin ortak özelliği nedir? P, K, S, F, Ş, Ç gördüğünüz gibi arkadaşlar ünsüzleriyle bitmiş. Bunlar sert ünsüzlerdir. Ortak özellikleri bunların sert ünsüzler olmalarıdır sevgili gençler. 2. Yukarıdaki kelimeleri aldığı ekler hangi ünsüzle başlamıştır ve özellikleri nelerdir? D, C, G ile başlamış bu harfler yumuşak. Evet, bunlar da nedir arkadaşlar? Yumuşak ünsüzlerdir. Gördüğünüz gibi yumuşak ünsüzler bunlar da. Şu şekilde işaretlersek yumuşak ünsüzlerdir bunlar da. 10. etkinliğimizde gördüğünüz gibi bir görsel var. Altı çizilmesi gereken kelimeler var. Ne diyor? Ünsüz benzeşmesinin olduğu kelimelerin altını çiziniz diyor. Ünsüz benzeşmeleri. Ettiler, yemek, gidememişti, Mehmetçikler, seçti, yoktu. Mesela seçti, sec, D harfi T'ye dönüşmüş. Mehmetçik, gidememişti, D, T'ye dönüşmüş mesela orada da arkadaşlar. Bunlar zaten biliyorsunuz basit şeyler. Bunların altını çiziniz sadece. Sizden istenen o. Ünsüz benzeşmesine örnek kelimelerin olduğu cümleler yazınız. Siz istediğiniz cümleler yazabilirsiniz. Ben burada 4 tane cümle yazdım. Şu kazığı hemen dikelim. Burada kazık kelimesi. Çocuk evden kaçtı. Burada kaçtı kelimesi. Gelen ışık güneşin bize ödülüdür. Işık. K harfini yazmayı unutmuşum. Burada güneş arkadaşlar. Güneşden, güneşten, tene dönüşmüş. Kitaptan bir bölüm okudum. Burada da kelimemiz kitaptan, kitap biliyorsunuz. B, P'ye dönüşmüş burada da. Ben geçiyorum son sorumuza, son etkinliğimize. Nasrettin Hoca var. Fıkrasının önemini vurgulayarak bir şekilde tanımlayınız, tamamlayınız diyor. Ben şöyle ekranı böyle bırakayım arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde tabii ki tamamlayabilirsiniz. İsterseniz burada kırmızı yazıyla benim yazdığımı yazıp hikayenizi tamamlayabilir, öğretmeninize sunabilirsiniz. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz tabii ki seviniriz.